Yükseköğrenimdeki kaliteyi ve yükseköğretimdeki denetimi ortaya koymak lazım. Bunları iyice tartışmak gerekiyor. Ve şudur yani, biz kendi sıkıntılarımızı, bu yaşadığımız problemleri kapatarak değil, bu yaşadığımız problemlerdeki eksiklikleri, sıkıntıları, yanlış yapanları temizleyerek ama bundan sonrası için de düzgün duruşumuzu ortaya koyarak devam etmek gerekir. Bugün baktığımızda biz hep şu sıkıntıyı yaşardık. Yıllarca bu alanda çalışmış bir kişi olarak, emek ortaya koymuş bir kişi olarak neyi yaşardık? Hep üniversitelerle akreditasyonlarımızın iptali konusunda güney komşularımızın da bizimle ilgili olumsuz, KKTC yükseköğrenimiyle ilgili olumsuz mücadeleleri vardı. Yani bu diplomanın almış olduğumuz uluslararası akreditasyonlar vardır. O uluslararası akreditasyonlar sayesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Üniversitelerinden alınan diplomalar farklı ülkelerde de geçerli olabiliyor. Bugün baktığımızda iki tane KKTC yükseköğrenimin ayakta kalmasını sağlayan iki ciddi nokta var.
Çok doğru. Evet.
Bir tanesi YÖK'tür. Türkiye Cumhuriyeti Yükseköğretim Kurumu.
Doğru.
İkincisi ise almış olduğumuz uluslararası akreditasyonlardır. Şimdi bu süreçleri yaşanırken uluslararası akreditasyonlar da gözden geçirilecektir.
Bunlar da olacak hocam ha?
Eğer biz uluslararası akreditasyonlarımız gözden geçirilirken bu sadece Güzelyurt babında değil, ülkenin tümündeki yükseköğretim kurumlarında geçecektir. <coughs> Ve buradaki sıkıntılar farklı beraberinde olumsuzluklar da yaşayabiliriz.